Eğer istiyorsan tertemiz bir yol var. Gidebilirsin. Ama bazıları risk almayı seviyor. Ben de hikaye yazmayı seviyorum. Ben sıradan bir adam değilim. Ben hayallerini gerçekleştiren bir adamım. Ne kadar bedel ödedik, ne kadar zaman kaybettik, ne kadar para kaybettik çok da önemli değil. Ben doğru bir iş yapıyorum. Eğer istiyorsan tertemiz bir yol var. Gidebilirsin. Ama bazıları risk almayı seviyor. Ben de hikaye yazmayı seviyorum. Ben sıradan bir adam değilim. Ben hayallerini gerçekleştiren bir adamım. Ne kadar bedel ödedik, ne kadar zaman kaybettik, ne kadar para kaybettik çok da önemli değil. Ben doğru bir iş yapıyorum. Eğer istiyorsan tertemiz bir yol var. Gidebilirsin. Ama bazıları risk almayı seviyor. Ben de hikaye yazmayı seviyorum. Ben sıradan bir adam değilim. Ben hayallerini gerçekleştiren bir adamım. Ne kadar bedel ödedik, ne kadar zaman kaybettik, ne kadar para kaybettik çok da önemli değil. Ben doğru bir iş yapıyorum. Eğer